Baba bak, kumbaramdan çıkardığım parayla kendime bayram ayakkabısı aldım.
Ulan biz şekere verecek para bulamıyoruz. Sen gitmişsin kendine ayakkabı mı almışsın lan utanmaz çocuk.
Ama baba ben senden para istemedim ki. Kendi paramla aldım. Hem sen zorlanma diye aldım bunu.
Ulan senin gibi bir çocuk olmaz olsun be. Tüh, yazıklar olsun sana ya.
Ama ayakkabı...
Ulan senin gidi hergele. Ben şimdi sana göstereceğim. Hadi şimdi git de bir daha ayakkabı al.
Bugün bayram. Hemen ayakkabılarımı ve elbiselerimi giyip şeker toplamaya gitmem gerekiyor. Ayakkabılarım nerede? Baba! Baba, ayakkabılarımı gördün mü?
Evet gördüm. Çöpe attım.
Hı? Ne? Çöpe mi attın?
Çocuklar, sizce ben Mahmut'a iyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Yorumlara yazalım.